Selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben hiç burada video çekinmedim. Ee, bu burası bizim barımız. Burada işte e, resim yapıyoruz e, dedemle. Neyse, onun dışında şömine var. E, ateş başında oturuyoruz falan. Ve hep videolarımın arka planında yer alıyordu ama hiç burada video çekinmedim. Bu sefer burada çekiyorum. Neyse, bugünkü konseptimiz bizim, ben resim yapıyorum ve Instagram'da bunları paylaşıyorum. Ve soruluyor. Ben de kezinde işte neler kullandım falan gösterdim. Ama bunları daha ayrıntılı bir biçimde bu videoda göstermek istiyorum. Hem de e, YouTube'a video atmış olurum. Hem de resimle ilgilenen daha çok takipçim olur belki. Evet, e, akrilik boya hakkında konuşacağız. Ben akrilik boyayı önceden şey zannediyordum. Durun, resimlerimi getireyim, öyle göstereyim size. Bu önceden zannettiğim akrilik boya çizimi. Ama akrilik boyalar böyle güzel olmuyor. Yani nasıl desem, akrilik boya daha çok bence manzara için güzel oluyor. Hemen bir örnek göstereyim. Anlatabildim mi? Yani manzara fotoğraflarında bence çok daha güzel oluyor. Birkaç tane örnek daha göstereyim. Mesela bu kolay bir çizim. Bunu da deneyebilirsiniz. Gerçi yaptığım tüm çizimler kolay çizim. Bu da manzara. Gerçi bakın bu da güzel olmuş. Kopya çizim ama olsun. Görmüş olduğunuz gibi arka planda yer alan resimler bize ait, dedemle bana. Bu karpuzu dedem yaptı. Diğerlerini ben yaptım. Onları da göstereceğim. Şey, ben güzel resim yapmıyorum bence. Yani henüz yeni başladım. Akrilik boyaya yeni başladım. Normalde yaptığım çizimler daha çok derste yapardım. Sıkıldığım zaman. E, bu güzel bir alışkanlık değil ama okulda da öğretmeni dinlerken yapardım. Hala da yapıyorum. Artık bir alışkanlık olmuş kurşun kalemle. Ee, böyle yapa yapa işte öğretmenlerim de diyordu aslında bu hani sanatla ilgilenebilirsin diye. Ben küçükken de çok resim yapardım ama sonra yapmamaya başladım. Ve karantina gelince yapacak bir şey bulamadım ve ne yapsam ne yapsam deyip Akrilik boyaya yöneldim. Bir dakika geliyorum. Az önce dedem geldi de YouTube'la ilgilenmemi çok saçma bulur kendisi. Dedim akrilik boyayla ilgili video çekiyorum nasıl başladığıma dair. İlk defa bir konuya güzel dedi kendileri. O yüzden bu an ölümsüzleştirip söylüyorum sizlere. Wow Art diye bir kanal var. Onu şuraya bırakacağım. Umarım doğrudur. Evet, o taraf olması lazım. Oraya bırakacağım. Ve oraya bir göz atın. Ben o kanal sayesinde boyama tekniklerini öğrendim ve böyle kısa şekilde anlatıyor. Ben öyle uzun içerikleri sevmiyorum. Bu arada bar böyle. Şömine. Ve burası da benim eşyalarımı koyduğum küçük bir şey. Bu da e, tuval. Tuval. Ay bunun adı neydi ya? Ressam sehpası mı? Neyse, bunu almanıza gerek yok öncelikle. Sadece böyle barda güzel dursun diye aldık biz. Ee, öyle. Şu resmi ben yaptım. Gördüğünüz gibi aslında çok kolay. Elif'in tuvalini aldım. yüzde yüz pamuk. Bu tuval yani çok iyi değil ama iyi. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Bu aynısı. Ve arkasına bakalım. Arkasında lekeler biraz çıkıyor gördüğünüz gibi. Ama o kadar önemli değil. Yani başlangıç için, için ideal bir tuval bence. Alabilirsiniz. Bunu öneririm ve fiyatı da çok uygun. on beş lira. Diğer tuvaller daha pahalı ve büyüklüğü de gayet iyi. Neyse, daha sonra. Bunları hepsi bu aradadan aldım bu arada. Hepsi bu arada da, burada da daha uygun. Bu bayağı kirletmişim, kusura bakmayın ama kirletmemek için elimden geleni yaptım gerçekten. Kirleniyor. Yapacak bir şey yok. Ama e, şu yuvarlaklara sabun koyup bırakıyorum geceden, o zaman geçiyor. Yoksa daha kötü olurdu. Bunun markası ne bilmiyorum ama çok uygun aldım yine sekiz buçuk T L. Daha sonra bu bunu Tespo'dan aldım. Toptancıdan sulu boya şeyleri. İlk başladığım zaman da bu. O kadar önemli değil. Ee, aldım. Fırçalar arasında en iyisi P B O. Bence bunu alın, alacaksınız. Çünkü içinde ağaç yapmak için de bak. Şu kalem ucu, şu kalem ucu ağaç yapmak için ideal. Şöyle şöyle yapıyorsunuz. Zaten videom var Instagram'da resim yaparken. Orada göreceksiniz ağacı bununla yapıyorum. Daha sonra ben İzmir'de de resim yapma girişimine girmiştim. Ve bunu aldım. Bu Vincent, Vincent Oxhair.
Yani öküz saçı. <laughs> Neyse, çok yumuşak bunun dokusu falan ve internetten baktım, fiyatı seksen doksan lira mı neymiş ve ben bunu sadece sekiz T L'ye aldım. Ve fiyatı yazmıyor diye sekiz T L'ye vermişlerdi bana. Kendimi sonradan çok şanslı hissettim. Neyse, bunlar fırçalarım ve diş fırçasına da ihtiyacınız var. Diş fırçası bu hani gökyüzündeki yıldızlar için gerekli. Yıldız değil de işte gökyüzü çizimlerinde, akşam çizimlerinde çok güzel oluyor. Ve o da aslında örnek. Ha, hemen göstereyim. Bakın şu resimde şu beyazlıklar ayın kenarında bak. Bunlar fırça sayesinde. Bu resmin şeyi var işte. Bakın şu mesela, şunu o ağaç yapma fırçasıyla yaptım. Ha, en güzel örnek aslında bu. Bak. Kedi çizmeye çalıştım, olmadı ama. Bu dedemin yaptığı. Bu da dedemin yaptığı. Boyalara geçelim. Boya Art Deco'nun akrilik boya başlangıç seti. Ve sandığımdan çok daha güzel boyalar. Bence gayet iyi. Bunu alın derim. Ve e, eğer çok paranız yoksa, <laughs> çok paranız yok. Yani e, fazla harcamak istemiyorsunuz. Bu doksan lira mesela bu set. Bayağı da kullanıyorsunuz. Şeyi büyük. E, mili ha, yüz kırk. Bence bunu alabilirsiniz. Bayağı yetiyor. Tek işte siyah yetmiyor. E, ama bitirmedim daha. Bayağı kullandım, bitmedi hala. Bunların küçükleri de var. E, ve Südor'un daha uygun boyaları. Ondan alabilirsiniz. O iyi olabilir. İşte diş fırçasına ihtiyacınız var dedim. Şöyle kalın uçlu bir taneye mutlaka ihtiyacınız var. Çünkü akrilik boyada daha çok manzara çizimleri yapacaksınız muhtemelen. Ve ince uçlu bir e, ve böyle fırçalar iyi ol- olmayabilir. Yok, güzel değil öyle. Bak heh, şu fırçalar. Bakın bunları alın. Bak bu fırçalar çok iyi. Bunu alın ya, P B O. Bayağı iyi. Bayağı memnun kalırsınız. Bu arada ben bunu almıştım aslında. Bu neymiş bunun markası? Rich. Rich bayağı satılıyor. Güzel yorumları da var. Ama ben beğenmedim. Yani kuruyor hemen. Anlamadım. Belki bana öyle denk gelmiştir.
Bu da çizdiğim başka bir manzara resmi. Bakın manzara çizerken ilk başta resim böyle güzel olmuyor gibi gözükecek. Ve daha sonra bir bakacaksınız bütününe, çok güzel olmuş gibi gözükecek. Yani bu arada bu ağaçları da yine o fırçayla yaptım. Gerçekten öyle oluyor. Yani çiziminizi yarıda bırakıp aa çok kötü deyip atmayın bence. Bir de bakarak çizmenizi öneririm. Yani o Art Deco, ay ne Art Deco'su, Wow Art diye bir sayfa var ya, hani oradan bakıp yapabilirsiniz. Bayağı iyi çünkü. Ben bu defteri kullanıyorum ve bu defterden memnun gibiyim. Daha çok kara kalem çalışmaları için herhalde. on beş parça var. on beş yaprak var. Ekstra beyaz dokuluymuş. yirmi beş otuz beş. Bu boy bence gayet ideal. Ama iki yüz gram olması iyi değil. Yapınca böyle hafif kabarıyor. Nasıl kabarıyor göstereyim. Bak mesela kenarları falan böyle yükseliyor. Anladın mı? Güzel olmuyor. Ya kuruduktan sonra problem değil de işte yaparken sıkıntı oluyor biraz. Yani üç yüz gram alabilirsiniz. Benim bir mimarlık okuyan arkadaşım vardı. O üç yüz gram önerdi. Bir dahakine üç yüz gram alacağım. Bunun üç yüz gramı varsa bunu da alabilirsiniz. Bu arada en uygun şey bu. En uygun sanatsal çizim dokusu, dokulu <laughs> çok amaçlı sanatsal blok, çizim ve boyama amaçlı dokulu kağıt. En iyi bu. Bak akrilik boya için de uygun diyor. Ama üç yüz gram alın. Bunun üç yüz gramını alın. Eğer e, çok paranız yoksa en uygun fiyatlı olanın bu olduğu için bence bunu alın. Ben bunu aldım. Ay başka ne e, lazım? Başka... Aa bakın burada çizdiğim birkaç resim daha varmış. Bunları göstereyim size. Aa bak ağaç ve diş fırçası. Şey, bunu diş fırçalarından yaptım. Bunu da ağaç çizim şeyinden, P B O'nun. O ağaç çizim şeysini mutlaka alın. Bu da kafam karışıkken çizdim herhalde. Çok kötü değil mi? <laughs> Tövbe yarabbi. Ne düşünüyordum acaba bunu çizerken? Umarım bu konsepti beğenmişsindir ve umarım daha çok video atarım. Fikirlerini yaz. Ee, memnun kaldıysan memnun kaldığını da yazarsan sevinirim. Ve beni Instagram'dan takip et. Bu arada yogaya başladım. Birkaç gündür yapıyorum. Bakalım nasıl ilerleyecek. Belki onunla ilgili de video çekerim. Ya ben profesyonel değilim. Ama soran olduğu için paylaştım. Yani başlangıçtayım. Güzel olduğunu iddia etmiyorum. Gelen eleştiril, gelecek olan eleştiriler varsa eğer bunu önceden söyleyeyim ki bir şey demesinler. Neyse.
Hadi bye.